Bizim inancımızda ve kültürümüzde aile, kadın ve erkeğin ortak sorumluluğunda teşekkül eden önemli bir müessesedir. Kadın ise bu müessesenin lokomotifidir. Toplumların medeniyet seviyesi kadınlara verdikleri değer ve onların hayatın her alanındaki katılımları ile ölçülür.
Bu topraklar 800 yıl önce kadınların da teşkilatı olmalı diyerek dünyada bir ilki gerçekleştiren, kadını sosyal ve ekonomik hayatın merkezine koyan Bacıyan-ı Rum'un, Fatma Bacı'nın mirasını taşıyan topraklardır.
İncelenmesi gereken bir
Proje yani program uygulanarak çalıştırıyoruz.
Anne orada artık hangi alanda veya eğitim
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başın.